Bu ne? Bingöllü çobanın koyunlarla imtihanı.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba, merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin TRT'ci. Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım.
Maşallah.
Tamam.
Ne iş yapıyorsun sen?
Çobanlık yapıyorum.
Kaç seneden beri çobansın?
50 sene oldu. Ben 55 yaşındaydım. 15 yaşındaydım. Çobanlık başladım.
15 yaşından beri çobansın. Şimdi koyunların da burada.
15 yaşında. Bu benim değil arkadaşlarım. Benimki tam aşağıdadır.
Peki
Vallahi ben bu abi hemen sevdim. Hemen kanım ısındı ona. Hemen.
koyunları çağırsan gelirler mi?
Ha, oraya gitse hemen geliyorlar.
Hemen sevdim
Bunları çağır ama.
Ya bunlar gelmiyor.
vallahi.
Gel deneyelim gel.
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki 50 senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yas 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 yas.
Oha lan, bunu beklemiyordum. Bu ne biçim? Oha. Ulan, bunu beklemiyordum ben. Bu ne biçim bir çağrış? Ne öğretiyorsunuz bu koyunlara siz?
Abi hayvanlarda hareket yok. <laughs> Kıpırdamadılar, bakmadılar bile sana. <laughs>
Çünkü bunun ses dalgaları bu koyunların alıştığı ses dalgalarıyla aynı değil herhalde. Ben çoban değilim, beni dinlemeyin de tahmin ediyorum. Herhalde öteki hayvanlar bu ses dalgalarına alışmış. Onun ondan geldiğini biliyor.
Bunlar benim değil valla bakma. Bunlar bana bakmıyor.
Seninkiler olsa getirir miydi?
Ha, benimki aşağıdadır. Ben şimdi oraya gitsem bir seslen hep geliyorlar.
Peki nasıl anlaşıyorsun hayvanlarla?
Ya hayvan biliyor, ben hayvana arpa veriyor, saman veriyorlar. Onun için biz şey yapıyorlar.
Var mı senin de koyundan yoksa başkalarının hayvanlarına bakıyorsun?
Yok benimdir, benimdir. 5, 20, 10 tanedir. Çok fazla değil.
O kadar.
<laughs>
Abi sen hiç Bingöl dışına gittin mi?
Gittim.
Nereye gittin?
Bingöl dışına, Elazığ'da gittim. Ankara'ya, İstanbul'a gittim. Gezdim böyle ara sıra böyle. Devamlı gitmiyorlar.
Peki Bingöl mü İstanbul mu desem ne dersin?
Arabistan'da bir daha gitti, bir sene gittim. İstanbul iyidir.
İstanbul.
İstanbul iş yeridir, İstanbul güzeldir, İstanbul büyük şehirdir.
Yaşamak istersin yani orada değil mi?
Tabi tabi tabi.
Sen iyi şarkı söylüyormuşsun ama.
Yine o şarkı söylüyor.
Hadi bir tane söyleyin.
Dalara çıkara bir tanen için, felek rahat vermem bilmem ne için.
Ah, uzun hava.
Nas çok hastayım yanıyor için. Kıyma felek kıyma gülüm zarıma. Üç beş koyun için düştüm yollara. Ferhat Şirin.
Hani kendi tavuklarını, şey tavuk diyorum. Kendi koyunlarını çağıracaktı. O yok. Nerede o ya? Hani o? Bu ne?
Aldım abi lan.
Ne aldın?
Uskumru aldım.
Hamsi almıyor mu?
Hamsi değişiklik olsun dedik hani.
Değişiklik olsun. Yani hamsi mi alırsın?
Yarın da hamsi alırız hani.
Gürcü hamsisi geliyormuş artık. Gürcü hamsisi.
Gürcü. Biz bunu hak edemedik ki Gürcü'yü nasıl hak edeceğiz?
Yok mu?
Ya Gürcü'nün hepsinin ne işi var burada? Yani Karadeniz.
Memlekette hamsi kalmamış. Gürcistan kıyılarına.
Ya oğlum o Karadeniz'den geliyor ha Karadeniz'in.
Ya gelirse yakında.
Olmaz, Gürcü'den hamsi gelmez buraya. Bu gelmez, gelmez.
Niye gelmiyor? Geliyormuş. Niye?
Biz satamaz o Gürcü hamsi. O piçtir piç.
Ne farkı ne? Piç mi?
Tabii piç. Ona et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.
Yani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka ne oluyor?
Başka bir şey olmaz. Bak bu Karadeniz'in. Bize Gürcü'den hamsi gelmez.
Gelmiyor.
Hayır. Satamayız. Piç. Et piç.
Efendim Gürcü hamsisi piç oluyormuş.
Piç de olur, fırlama da olur değil mi?
İşi şaka bağlama.
La, makas diyor mu?
Sen konuş.
Şaka bağlama, işi şaka bağlama. İşi şaka bağlama. Ciddi konuş.
Yok şaka değil mi?
Ciddi konuş.
Ciddi konuş.
Sen ne dedin? Piç dedin değil mi?
Ciddi konuş. Piç nedir?
Ha.
Piç nedir? Eti yok, eti yok.
Eti yok.
Erkeğin zayıfı.
Eti yok, götü yok, budu yok hani.
Erkeğin zayıf.
Tabii. Tabii.
Yani sen cins misin?
Ne cinsi ya?
Ne o Gürcü hamsi nedir? Eti olmaz, eti.
Zayıf, zayıf, zayıf.
E tamam. E biz ne diyoruz?
Biz ne diyoruz?
Ben de zayıf diyorum.
Sen piç diyorsun.
Şimdi başımızı belaya koyacak bu adam.
Yani işte kanat yapay da havalarda uçuyor.
Şimdi kafamda şapkayı gördü ya, bu biraz şey edecek hani.
Sen bir geç.
Yok geçmiyorum ben. Geçmeyeceğim, duracağım burada.
Allah size var ya uzun ömür versin yerim.
Allah Allah, duracağım burada.
Vereyim 5 tane.
Tamam attığını bir alayım hadi durma.
5 tane, 5.
Allah Allah.
5.
Ver. Lan Allah Allah.
Bak balık sattı adam.
Hamsi almıyor mu dayı?
Şu uskumru aldım.
Hamsi de al. Gürcü hamsisi.
O Gürcü zayıf o, eti yok onun.
Gürcü hamsisi.
Piç, piç.
O tüpe ya.
Vallahi piç.
O tüpe ya.
İnanmıyorum yani. Zayıf, zayıf.
Hadi la bir hadi.
Bir dakika dur. Zayıf. Zayıf. Hani bir
Peki bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Gürcistan'daki ekonomiden dolayı hamsiler beslenemiyor, zayıf.
hayvanın nasıl dişe geliyor değil mi? Aynı o piç.
Piç.
Et.
Peki bunlar da piç oluyor mu?
Yok bunlar da olmaz.
Oo bir dakika, bu ne lan? Gelin kaynana kavgası. Aa bu güzel olur bak. Televizyon programı bu.
Ben gelinimden bahseder.